Geçen bölümde çırak adayları bir diş fırçası için tanıtım kampanyası düzenlediler. Okyanus şirketi bir danışmanlık firmasıyla anlaştı
El sıkışıyoruz ve ben bir kuruş daha...
Sıkışalım çünkü vakit kaybediyoruz.
ve kampanyasını Taksim'de gerçekleştirmek için çalışmalara başladı. Yaptıkları etkinlikte kalabalık bir kadroyu çalıştırdılar, balonlarla Taksim'de yürüdüler ve önlerine çıkan herkese form doldurdular.
Spin Brush diye bir modelimiz var.
Epsilon şirketi ise danışmanlık şirketi kullanmadan Ortaköy'de bir stand kurdu. Dansçı kızlardan diş maskotuna, müzikten diş doktoruna kadar çok zengin bir kampanya düzenlediler. Yaratıcılığa bakılınca Epsilon Okyanus'u geride bırakıyordu. Ancak hafta içinde Ortaköy'de tanıtım yapacak insan bulamayacakları da bir gerçekti. Epsilon bu nedenle kaybetti. Seninle çalışmak istemiyorum Serdar.
Teşekkür ederim.
Ve aralarından bir kişi daha evine döndü.
Serdar. Ay canım benim ya. Hoş geldin. Hoş bulduk arkadaşım. Mavişim.
Gökçe hoş geldin. Serdar
Görüşeceğiz, görüşeceğiz. Görüşeceğiz tabii.
Her halükarda sıkılacaktım. Serdar çok onurlu bir şekilde sadece arkadaşlarımı yanımda getirmem gerekiyordu. Elimden geldiğince adil olmaya çalıştım ama hiçbirisinde net bir kabahat yoktur. Benden kaynaklanmıştır. Sorumluluğumun farkındayım dedi.
Tuncay Bey şöyle dedi, Nilgün daha aktif olsaydı kazanabilecek miydiniz dedi. Yani esas olarak kaybetmenin sebebi arkadaşların yorumları değildi aslında.
Odak noktayı yani Tuncay Bey orada vurguladı ve dolayısıyla da Serdar gitti.
Ben genişte genel anlamda.
Toplantıda arkadaşlar gerçekten haksızlık ettiniz. Toplantıda bunları çok detaylı konuşmak istiyorum hepinizle.
Tamam, şimdi konuşalım.
Konuşalım yani fikir eksikliği demek, bakın yani sizin benden daha fazla fikir eksikliğiniz yok bu görevde.
Benim söylediğim çünkü ortada.
Siz Serdar'ı kurtarmak için bana
Salona geçelim
Ben görev için
yüklen.
arkadaşlar, bir oturalım ne olur,
demedim ki. Benim söylediğimi
Yani
çok yorgun.
hatırlamıyorsun sen sanırım.
gerçekten haksızlık ettiniz ve bunu çok detaylı
Tamam gel.
Mert.
konuşacağız. Kurul odası tabii ki gergin bir ortam. Hepimiz kendimizi savunuyoruz gerektiği zaman. Arkadaşlarım bazı söylediği şeyler açıkçası beni üzdü. Yani çünkü haksız yorumlar olduğunu düşünüyorum. Daha aktif olabilirdin, daha çok fikir üretebilirdin gibi bazı yorumlar geldi. Orada onlara şu yönden katılmıyorum. Çünkü gerçekten geneline baktığımızda ben pek çok fikir ürettim. Bunları lidere aktardım. Ancak benim eksik yönüm şu olduğunu görüyorum kendimi değerlendirdiğim zaman. Ben çok fazla yaptığım şeyleri anlatmıyorum. Bu görevde ben sizden daha az çalışmadım.
Benim ne söylediğimi hatırlıyor musun?
Sizden daha az katkım yok, tamam mı?
Tamam.
Bir kaybettik, bir kritik hatalar var.
Tamam.
Ve bu kritik hatalarda direkt sorumlu olan kişi ben değilim. Benim orada kenarda kalmamın sebebim zaten orada üç kişi olması hata. Görevlendirme hatası.
Hı hı.
Anladın mı? Ben ikide bir senin sözünü bölüp araya girip kendimi gösterebilirim. Bunu yapmamın anlamı yok.
Bu değil işte. Şimdi bunu gelip burada konuşup bunu bu şekilde aktarmanın sadece yanlış olduğunu söylüyorum. Bunu görevde, tabii görevde ama konuşturmuyorsun ki.
Şu anda mı? Hayır ama şu an bunları tabii ki konuşacağız. Hayır, konuşturuyorum.
Bunları tabii ki görüştü. Hayır, bunu görevde, bundan sonraki görevlerimizde daha aktif, daha içinde, daha farklı görevlerde.
Tamam. Hı hı.
Senin görevinin orada olmamasına inanıyorsan, belediyenin görüşmesinde Ahmet vardı, Gökçe vardı diyorsan ben orada olmayayım, organizasyonla ben de görüşmem lazım diye sen de dahil olmalıydın.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Ama sen bana orada işte orada işte niye fikir katkısında bulunmuyorsun, niye aktif olmuyorsun falan dedin mi?
Tamam.
Sen bunu ne zaman söylüyorsun? Kurul odasında Serdar'ı kurtarmak için söylüyorsun.
Çok normal karşılamıyorum Nilgün'ün bu hareketini ve bir ekip için yapılabilecek en kötü şeylerden biri olduğunu düşünüyorum. Sonuçta oyun oynamıyoruz, çocukça bir şey. Hepimiz birbirimiz hakkında düşüncelerimizi o odada söylemek durumundayız ve bunu her zaman söyleyeceğiz.
Geldiğimiz hafta itibariyle arkadaşlarımızla ilgili değerlendirmelerimiz kimi zaman görev odaklı, kimi zaman genel sürece yayılıyor dedim.
Hı hı. Hı hı.
Görev odaklı düşündüğümüz zaman mekan seçimine bağlı olarak hacimsizlik ve zaman yönetiminde probleme bağlı olarak Serdar'a suç buluyorum dedim.
Hı hı.
Genel süreçte de Nilgün'ün hem fikir olarak hem uygulama olarak daha aktif olmasını beklerdim dedim.
Hı hı.
Burada senin görev, pardon pardon bitirebilir miyim?
Peki benim bu görevdeki fikir katkımı net olarak görebiliyor musun acaba? Tabii, bitir tabii.
Bitirebilir miyim? Görevle ilgili olarak sana burada suçlamada bulunduğumu mu düşünüyorsun bu metinden sonra?
Ama bak fikir üretmedi demek, yani ben çünkü fikir ürettim bu görevde.
Ben iki görevi değerlendiriyorum orada genel olarak. Benim fikrim o şimdi. Ben görev odaklı, ha görevde seni suçlamadığımı anlaman lazım birincisi.
Tamam, ben ona bir şey demiyorum Mert.
Ben Serdar'ın payını vermiş oluyorum orada görevle ilgili olarak.
Hı hı.
Görev odaklı olarak ben Serdar'ı kabahatli buluyorum. Genel süreçte de Nilgün'ün hem fikir hem uygulama olarak daha aktif olmasını beklerdim diyorum. Burada görevde sana bir suçlama yapmış olduğumu düşünmüyorum ben açıkçası.
Bunu söyleyip bu tarzda hareket edip bir daha bizim söylemememiz gibi bir şansı yok. Ne görüldüyse o söylenmiştir. Biz Nilgün suçludur demedik. Ben ya da kendi fikrimi söyleyeyim. Nilgün suçludur demedim.
Organizasyonda hata vardı. Bunu zaten lider üstüne alacaktır. Onun haricinde en geri planda kalan Nilgün'dür demiştim.
Kimin ne fikir katkısı var bunların hepsini yazalım. O zaman göreceksiniz ki benim fikir olarak, emek olarak sizden daha az yaptığım bir şey yok.
Biz demek ki senden daha çok şey bekliyormuşuz. Nilgün. Bunu anlaman lazım. Yani kalkıp sen bunu Serdar'a çevirip de işte ben siz bunu bana böyle söylediniz, ben de size Serdar'ı desteklediğinizi söylerim dersen yanlış olur.
Oradaki kelimeler... Ben sizin gerçekten Serdar'ı korumaya çalıştığınızı düşünüyorum bu görevde. Sen de elini vicdanına koy, sen de bir düşün içinde.
Peki sen öyle bil o zaman. Tamam canım.
Bundan sonra biraz daha tavır değişikliğine gideceğim ve e, çünkü gördüm ki insanlar hep kendilerini ön plana çıkarmaya çalışıyorlar. Yani takımın başarısından çok kişisel başarılar da önemli. Ve dolayısıyla ben zaten potansiyelime çok güvenen bir insanım. Daha fazla kendimi ön plana çıkarmam gerektiğini bu görevde daha iyi görmüş oldum.
Bu tarz söylediği zaman kendisi bilir. Kendi tarzıdır. Kabul ettirebildiği yerlerde başarır. Ama kabul ettirebileceğini de fazla zannetmiyorum.
Daha önce konuştuğumuzda işte belli bir sıraya oturtmuştuk. Liderlik sırası bende. Ama bu görevi mutlaka almamız lazım. O yüzden eğer aklınızda herhangi bir soru işareti varsa veya ya ben lider olmak istiyorum diyen varsa hala yani bir şey illa sisteme oturttuk diye onda gitmek zorunda değiliz. Ee, her şeye rağmen hani kim lider olursa olsun ben sonuna kadar çalışırım. Kafanızda öyle soru işaretleri varsa bence paylaşalım çünkü grubun kazancı çok önemli. Hele artık yani bu üçüncü oyun bir arada olduğumuz bunu <laughs> kesin almamız lazım.
Bir kere sıralamayı mantıklar çerçevesine oturttuktan sonra ya burada zaten birimizin lider olup da diğerimizin lider olamayacak bir kapasitesi diye bir söz söz konusu değil.
Evet.
Hepimiz aynı niyetteyiz. Bence normal devam etsin.
Sıralama gitsin. O olmuş, bu olmuş. Herkes liderlik yapabilecek durumda. Hiç kimsenin hiç kimseden çekincesi yok. Yalnız şu var, herkesin görevlerini belli edelim. Hangi görev olursa olsun mutlaka görev planı çıkartalım. O görevlerin arkasından herkes gidebilsin ki performansı da şeyi de ona göre değerlendirilsin.
Senin lider olman zaten konuştuğumuz plan dahilinde gayet uygun bence.
Yeni lider seçelim mi?
Lider seçelim mi? Bence herkes kendi adayı dışında bir tane isim söylesin ya.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Herkes burada liderlik yapmaya hazır. Ben olayım, ben olayım, ben olayım yerine kendi isminin dışında bir isim söylesin. Oylamayla kimin ismi fazla söylerse o lider olsun bence.
Kimse kendi adaylığını koymasın.
Koymasın. Herkes bir isim söylesin.
Aa, okudunuz. İki tane Seda var, bir tane Didem var, bir tane Aysun var.
O zaman Seda Vatana millete hayırlı olsun.
Seda!
Efendim?
Tuncay Bey sizi bugün saat sıfır sekiz otuzda Anadolu Sağlık Merkezi'nde bekliyor.
Tamam, çok teşekkür ederiz. İyi günler. Arkadaşlar uyanın.
Sekiz buçukta Anadolu Sağlık Merkezi'nde.